Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Keşfeden Adam. Videomuza başlıyoruz.
Aa, selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Enes Batur Sungur Tekin dediği gibi biz bir aileyiz. <laughs>
Şu an devam ediyor değil mi? Soralım da tekrar.
Aynen, bir soralım da devam edelim.
Yani sağ üstte bir şeyler yanıyor.
<laughs> Sağ bir şeyler yanıyor.
Sence bu gidişle bizden bir bok olacak?
Ha.
<laughs> Ama tek onu beğendim.
<laughs> Çorbadan İtalyan oyuncu getireceğim ben.
Benim zenci bir tane arkadaş var.
Arkadaşlar ufak bir açıklama yapmak isterim. Birazcık böyle yırtık girmiş olabilirim ama yani neticede ben oturaklı, gayet sakin, düzgün, e, efendi bir insanım yani. Hem oyuncu, hem yönetmen, hem jön, hem e, After Effects, Color Correction, her yol var.
Mükemmel. Ne desem var yani.
Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Mutlu kalın. Hoşça kalın. Bir dakika kapatma senin kafanı.